Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt Geometri Soru Bankası'nın üçgende eşlik benzerlik kısmının test 6'sı ile karşı karşıyayız. Bir numaralı arkadaşlar sorumuzla başlayacağız. 6 cm verilmiş, 4 cm verilmiş, 16 cm verilmiş. ABC üçgeni diyor ki 4 birim diyor sağa ötelenirse diyor, sağa ötelenirse buna göre A üssü, B üssü, C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre K A üssü arasındaki uzaklık nedir? Arkadaşlar hemen 16 cm olduğuna göre o zaman B üssü C'miz ne olacaktır? 12. Arkadaşlar siz bunu ötelediğiniz zaman kenarların arkadaşlar birbirlerine ne olduğunu söyleyebilirsiniz? Paralel olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman temel benzerliğimizi yazacak olursak bakın K B üssü bölü 6 eşittir 12'nin arkadaşlar tamamı 16'ya oranı dersem hemen 4 ile sadeleştirdim 3 bölü 4. Arkadaşlar hemen içler dışlar çarpımımızı yaptık. Burası ne gelmiş olacaktır? 18 bölü 4'ten 4,5 gelmiş olacaktır. Peki burası 4,5 ise K A üssüne ne kaldı dersem 6'dan 4,5'u arkadaşlar çıkarıyorsunuz. 1,5 sizlerden istenen yanıt olduğunu söylüyorsunuz. Geçelim 2 numaralı sorumuza canlar. 2 numaralı sorumuzda neyimiz var? Bakın ABC üçgenimiz EKD ve FLD doğrusaldır demiş. Buna göre arkadaşlar EK ile KD birbirlerine eşit olarak verilmiş. DL ile FL birbirlerine eşit olarak verilmiş. Bir de AE ile EF birbirlerine eşit olarak verilmiş. Yani aslında burada olay ne? Olay şu arkadaşlar. Sen şu uç noktalarını birleştirdiğin zaman arkadaşlar kenarların orta noktalarını birleştiren doğru parçasına ne diyoruz? Orta taban diyoruz. Orta tabanımız bakın x'e o zaman tabanımız ne olacaktır? 2x olmuş olacaktır. Aynı şekilde burası orta nokta olduğundan dolayı gene tabana paralel gittiğimizden dolayı o zaman bu da arkadaşlar büyük üçgenin arkadaşlar neyi olacak? Orta tabanı olacak. 2x'e o zaman BC'mizin ne olduğunu söyleyeceğiz? 4x olduğunu. O zaman 4x eşittir x artı 12 ise buradan x'imizin 3 cm, 4 cm olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyorum. Geçelim 3 numaralı sorumuza canlar. 3 numaramızda ise neyimiz var? Bir arkadaşlar dik üçgenimiz var. 45 derece verilmiş, orta nokta verilmiş x'imiz. Bazen arkadaşlar paralellikleri ne yapacaksınız? Sizin çizmenizi isteyecekler. Adam orta noktayı vermiş. 45 dereceyi vermiş. O halde sana ne yap diyor? 45'in karşısına dikimi indir diyor. Dikimi indirirsem 90'ın karşısı kök 2 ise 45'in karşısı ne olacaktır? 1. Orta noktadan çizdiğimden dolayı biz buna ne diyeceğiz? Orta taban diyeceğiz arkadaşlar. O zaman 1 ise bizim x'imiz ne olmuş olacaktır orta tabandan? Direkt 2 cm olduğunu söyleyeceğiz. Geçelim bir sonraki sorumuza canlar.
Bakın bu sefer dik üçgen vermemiş. Ama gene ne vermiş? D noktası orta nokta olduğunu söylemiş. 7 kök 3, kök 3 ve 6 kök 3'ü vermiş. 60 dereceyi vermiş ve buna göre x'imiz kaç santimetredir demiş. Ne yapıyorsunuz canlar? Hemen orta noktadan şöyle bir paralel çiziyorum. Paralel çizersem arkadaşlar bu çizdiğim paralel aynı zamanda tabanın neyi olmuş olacak? Orta tabanı olmuş olacak. O zaman 6 kök 3 ise burası arkadaşlar 3 kök 3 olmuş olacak. Peki hocam yan tarafı nasıl parçalar bu? 8 kök 3'tü hatırlarsınız. 4 kök 3'e 4 kök 3 olması için 3 kök 3 olarak parçalayacak. Peki hocam paralellikten dolayı şuradaki açım da ne olacaktır? 60 derece olmuş olacaktır. Bunu 180'e tamamlayan açımız ne olacaktır? 120 derece olmuş olacaktır. İkizkenar üçgen canlar. O zaman taban açılarınız ne olacak? 30 derece, 30 derece olmuş olacaktır. Ve 30 30 120 üçgeninden arkadaşlar 30'ların karşısı 3 kök 3 ise 120'nin karşısı x'imiz ne olmuş olacaktır? 3 kök 3'ün kök 3 katından hatırlarsanız cevabımız 9 santimetre olmuş olacaktır. Geçelim 5 numaralı sorumuza canlar. 5 numaralı sorumuzda ne var? Bakın gizli bir arkadaşlar görmemiz gereken bir şey var. Ne var? Hatırlarsanız ikizkenar üçgende yükseklik açıortay olarak verilmişse arkadaşlar biz bu üçgende kesinlikle ne arayacağız? Yaki dediğimiz ikizkenarı arayacağız. O zaman uzatıyorum. Kenar ortay olduğunu ben söylüyorum ve üçgen ikizkenardır diyorum. 7 7. Şimdi alt tarafa geliyorum. Şimdi E noktası orta nokta. F noktası orta nokta. O zaman EF şu sağ taraftaki parçanın neyi olmak zorunda? Orta tabanı olmak zorunda. Çünkü neden? Orta noktaları birleştirmiş. O halde 2 ise bu parçanın da 4 cm olduğunu söylüyorum. Toplamda 7 artı 4'ten 11 cm olduğunu çok rahat söyleyebilirim diyorum. Geçelim bir sonraki sorumuza canlar. 8 numaralı sorumuz. Arkadaşlar burada da sizlere herhangi bir oran vermemiş. Bakın paralellik verilmiş sadece. Paralellikte arkadaşlar ne diyoruz? 4 cm, 6 cm, 9 cm verilmiş. Buna göre x'imiz kaç santimetredir şeklinde sorumuz. Arkadaşlar bakın. Buradaki oranı görebilmeniz için yazıyorum. A ve B parçalarını dedim ortak kenarlara. Arkadaşlar 4'ün x'e oranı 4'ün x'e oranı A'nın A artı B oranına eşittir. Doğru muyum? Temel benzerlik. Aynı şekilde aynı A'nın A artı B oranı bu sefer sağ taraftaki üçgenlerde 6'nın 9'a oranına eşittir. O zaman bu iki oran birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Hemen içler dışlar çarpımımızı yapıyoruz. 6x'imiz bakın 36. O halde x'imizin 6 cm olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçelim bir sonraki sorumuza canlar. 7 numaralı sorumuz. BC 8 cm, AH'ımız 12 cm verilmiş. Kare, EFKL kare olarak verilmiş. EL uzunluğumuz nedir şeklinde bir sorumuz. Efendim EL uzunluğumuz bizim neyimizdir? Karemizin arkadaşlar bir kenarıdır. O halde karenin bütün kenarları ve bütün açıları 90 derece ve paraleldir ve eşittir. O halde arkadaşlar burası da x, Şu içinde kalan parça da x olduklarını söyleyebilirim. Sonra arkadaşlar şimdi bakın paralellikten dolayı arkadaşlar AEF üçgeni. Şöyle düşünecek olursak AEF üçgeni. Büyük üçgen olan ABC üçgenine benzer değil midir? Benzerlik oranı nedir? A'nın karşısındaki arkadaşlar x'in A'nın karşısındaki olan BC 8'e oranıdır. Aynı benzerlik oranı bazen sizlere kenarlar verilmez demiştim hatırlarsanız arkadaşlar. Üçgenin yardımcı elemanları verilir. O zaman o üçgenin yardımcı elemanlarını da düşünecek olursak canlar. O zaman buradaki oranımız, dikkat edin bunun tamamı 12 santimetreydi. O halde x de karenin içindeki kalan kısım. O zaman yukarısı arkadaşlar ne olmuş olacaktır? 12 eksi x. O zaman K benzerlik oranı yükseklikler oranına da eşittir. Küçük üçgenin dikkat edin yüksekliği 12 eksi x. Büyük üçgenin yüksekliği ise 12. Hemen sadeleştirmemi yapıyorum. 2'ye 3. Arkasından arkadaşlar 24 bölü 5'ten 4,8 olduğunu çok rahat söyleyebiliyorum x'in. Geçelim bir sonraki sorumuza canlar. 8 numaralı sorumuz. Arkadaşlar üçgende benzerlikte her zaman öğrencilerin önüne gelebilen bir soru tipi. Arkadaşlar şöyle bir paralelliğimiz var. Hemen paralelliğimiz varsa olayımız ne? Olayımız bakın yanlarla ilgili. Hemen 3'e 2 oranımız varsa hemen 3K'ya arkadaşlar 2K olduğunu söylüyorum. Arkasından diğer paralelliğimizi düşünecek olursak kırmızılarımızı. Bu sefer 3K'nın yine 2K'ya oranı 5'in x oranına eşit olacaktır canlar. O zaman içler dışlar çarpımımızı yaptığımız zaman x'imizin 10 bölü 3 cm olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim bir sonraki sorumuza canlar. 9 numaralı sorumuz. Hocam burada paralellik de vermemiş. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar sizlerden ne isteniyor? Bakın dikkat edin. Sizlerden istenen şey CD'nin arkadaşlar BD oranı, bir de AF'nin FD oranı. Yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bir tane paralellikle olayı bitireceğiz. Olay nereden çizilecek bakın. E noktası orta nokta olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle bir paralellik çizersem. O zaman orta taban özelliğimizden dolayı arkadaşlar bunlar da birbirlerine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bu tarafta da hocam orta tabanımız var. O zaman bunlar da eşit olacaktır. Demek ki arkadaşlar şunlara K, K, K dersem CD'miz 2K, BD'miz ise K'dır. O halde arkadaşlar, buradaki oranımızın ne olduğunu söylüyorum. 2 cm olduğunu söylüyorum. Aynı şekil arkadaşlar, aynı şekil. AF'nin FD oranını bulacağım. Hemen birinci orta tabanımdan başlıyorum. Şu FD'ye x dersem E'den çizilen arkadaşlar ne olacak? 2x olmuş olacak. Peki bu orta tabanımız 2x ise o zaman AD tabanımız ne olacak? 4x olacak. O halde AF ne kalacak? 3x kalmış olacak. O zaman şu oranımız ise 3x'in x'e oranından 3 olmuş olacak. Bunların toplamı soruluyor. O halde cevabımız 5 olmuş olacak. Geçelim 10 numaralı sorumuza canlar.
Ne var? Bakın tam bir yeni nesil bir soru arkadaşlar. Diyor ki doğrusal bir yol üzerinde diyor aralığında 9 metre olan diyor 2 metre ve 3 metre yüksekliğindeki iki lamba direği. Bu direkler arasında boyları 1 metre olan iki çocuk verilmiştir. Her lambanın oluşturduğu gölge boyları için EF FK'nın iki katı olduğuna göre diyor EF kaç santimetredir? <clears throat> Şimdi buradaki olayım ne canlar? Öncelikle burada çocukların boylarının 1 metre olması. Efendim burası 1 metre ise hemen siz buradaki temel benzerlikten bakın şunlara x, x dersek arkadaşlar. Bakın 1'e 2 olduğundan dolayı bakın ne var? Bir orta taban var. 2x arkadaşlar bu aradaki parçamız. O zaman E noktasındaki çocuğun B noktasındaki direğe olan uzaklığı da ne olacaktır? Orta tabandan dolayı 2x olmuş olacaktır. Peki bu tarafa geliyorum. Burada ise arkadaşlar 1 görüyor musunuz? Burası ise 3. 1'in 3'e oranı x'in bakın bu sefer FK'ya bakacağız. X'in kaç x oranı olacak? 3x oranı olacak. O zaman tamamının 3x olması için bu tarafa da ne düştü? 2x düştü. O zaman direkler arasındaki mesafe hatırlarsanız 9 metreydi ya. O zaman 9 metre kaç x oldu? Bakıyoruz 2x, 2x, 2x'ten arkadaşlar 6x oldu. 6x'in senin 9 arkadaşlar x'in ne olmuş olacak? 1,5 olmuş olacak. X'in 1,5 sa 3 bölü 2 ise benden istenen EF arasındaki uzaklık 2x olduğundan dolayı 3 metre yanıtını vermiş olacağım. Geçelim son sorumuza canlar. Testimizin son sorusu 11 numaralı sorumuz. <clears throat> Şekilde diyor verilen cetvelin diyor dik üçgen biçimindeki kağıt üzerine kırık bir cetvel BC'ye E ve H noktalarında dik olarak yerleştiriliyor. Buna göre diyor G, E, D, H noktaları cetvelin kenarları üzerindedir diyor. G noktası üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre diyor AB uzunluğumuz kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burası 10'un üzerinde, burası 12'nin üzerinde. O zaman GE arası 2 santimetredir söyler miyiz? Cetveli bu şekilde kullandık. Arkasından canlar ağırlık merkezi K'ya 2K değil miydi? O halde arkadaşlar şunlar birbirlerine dik ve paralelse arkadaşlar. O zaman benzerlik oranımız 2K'nın 3K'ya oranından 2'nin kaçı oranı olacaktır? 3'e oranı olmuş olacaktır. O zaman DH'ımızın 3 olduğunu söyleyeceğiz. Peki ağırlık merkezinden geçen doğrular ne doğrularıdır? Kenar ortay doğrularıdır. O halde D noktası orta nokta olduğundan dolayı bu çizdiğimiz 3 cm aslında üçgenin neyidir? Orta tabanıdır. O zaman orta tabanım 3 ise x'imiz ne olmuş olacaktır canlar? 3 çarpı 2'den 6 cm olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik. Hoşçakalın canlar.